Oğlumun yanına da gitmedim. Türkiye'de bir arkadaşım var. Onunla telefonlaşıram, konuşuram.
Hı hı.
Onda karısı öldü. Şakalaşırıq, deyir, gəl səni götürüm Türkiyə. Deyirəm ki, oğlum orada olmasa vallahi koşa koşa gedərdim.
Gideceksin ha. Sen TikToker mısın?
Ha.
Yakışıklı güvenlik mi?
Ancaq Polad Aləmdar mahnılarını qoyur elə, başlayır belə eləməyə.
<laughs>
Ağam nə cür mənam?
Abi çok teşekkür ederim.
Onlar da qoy bura.
Çok sağ olasın.
Hə.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Ne kadar abi?
Töşən, töşən, töşənləri çək.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Dostlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Otostopla Şeki'ye gidiyorum. Araçlar beni aldı. Baya keyifli gidiyor. Yolda giderken abi et dikkatimi çekti. Abilere selam verdim. Sonra dedim ki burada et ne kadar? Dostlar kırmızı etin kilosu on üç manat. Yani şu anda bir manat ortalama on dokuz lira yirmi liraya yakın hesap edin. Yani bir kilosu iki yüz altmış liraya geliyor, tekabül ediyor. Abi kuzu eti ne kadardı?
Kuzu eti yirmi manat. Bir kilosu yirmi azerbaycan.
Ha, bir kilosu yirmi manat, yani o da bir kilosu kuzu eti dört yüz liraya tekabül ediyor. Hayvancılık yaygın herhalde bu tarafta abi, değil mi?
Yaxşı.
Şu anda Göyçay'dayız değil mi? Buranın nesi meşhurdur abi Göyçay'ın?
Göyçayın narı, nar, qran, nar.
Narı meşhurdur.
Nar, nar.
Bulabilir miyim burada, tadabilir miyim?
Bəli.
Yol boyunca çok güzel köylerden geçtim. Şeki'ye gidene kadar size etrafı göstereceğim. Zaten Şeki'de de kayda gireceğim. Bakalım nasıl bir gün olacak, hep beraber izleyip göreceğiz. Abinin kullandığı baltaya bakın. Kocaman balta. Bu arada burada et kiloyla alınıyor. Abiler de sağ olsun ikramlarda da bulundular. Çay ikram ettiler, geldiler biraz soluklan. on gram, yirmi gram, yüz gram değil. Böyle kilo kilo et alınıyor. Bu arada Azerbaycan'da kilo aldım. Çünkü çok lezzetli yemekler. Bizim mutfağımıza yakın zaten. Bol et var. Her yemek etli. Veganlar için zor bir coğrafya. Abi burada ortalama kaç kilo et alan, gelen kişiler kaç kilo et alıyor?
Ən azı iki kilo.
En az iki kilo. Ya bir kilo alırsa, bir kilo alırsa eğer
Ha? O elə utanır.
utanır ha. Ya bir kiloya utanıyor yani. Abilere de veda ettikten sonra ileride bir tane pazar varmış ya. Pazara da gideyim. Ya nar olmamış. Nar olsa güzel olacaktı. Burada bayağı karpuz da var ha. Abim nasıl yüklemiş. Baksanıza şunu. Mebel. Mobilyacı. Göyçay rayonu. Rayon, region bu bölgesi anlamına geliyor. Abi pazar ne tarafta kaldı pazar? Sağda benim. Tamam ya. Dostlar geldiğimden beri fiyatlar aynı. yirmi ile çarpın. Dizel yirmi lira, benzin yirmi lira, işte yirmi iki lira filan. Burada nar festivali oluyormuş. Azerbaycan'ın en güzel nar, narları Göyçay'da. Göyçay'ın anlamı da Azerbaycan dilinde Mavişehir anlamında. Normalde devam edecektim. Otostop çok güzel akıyor bu arada. Şu tarz abiler hep alıyor. Yani şu arabayı gördüğünüz zaman almama ihtimali çok düşük.
Bak birileri çağırıyor. <laughs> Pazara gidiyorum. Hı hı. Türkiye, Türkiye. Türk'üm.
Haraya çəksən?
He?
Haraya çəksən?
He.
Reklam elə də Göyçayla Məkkədən moykası.
Bura mı? Çektim çektim. Fiyatları gösterdim. Türkiye'ye göre fiyatlar uygun, yakıt fiyatları. Ama burada petrol çıkıyor tabii ki.
Sən bak.
Sabahın xeyir abi.
Bizdə hər şey.
Hayırlı sabahlar abi. Nasılsın, iyi sen?
Sağ ol.
Bizdə hər şey.
Sen ne dersen?
Nak yakşı sen.
Ne var ne yok?
O şey, o işler, işler
Yakşıyım abi. İyi abi, devam ediyorum böyle. Şeki'ye doğru.
İşte hara gelsen?
Piyada, piyada.
He? He.
Hardan gəlsən abi?
Piyade. Abi Bakü, Şamahı, İsmail'i.
Çıxdın.
Ee, Türkiye geliyorum ama öncesinde Gürcistan'daydım.
Türkiye'den mi gəlirsən?
Öyle geziyorum. Dünyayı geziyorum.
Elə dünyanın göz.
YouTube YouTube adresim var aynen. Hı hı.
Ha, elə.
YouTube'un var.
Ha, YouTube'um var. Abone ol YouTube'a.
Nə deyir adı?
Melih Bektaş.
Abi, aclığın
Göndərir.
Gəl
susuzluğun var mı?
Mənim şeyim yoxdur xala.
Abi çok teşekkür ederim.
Vallahi
Sağ olasın.
Gəl bəri.
Allah hakkı.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Abi.
Var mı? Varsa bir
O nə?
Paz, pazar, pazara gideceğim abi.
çörek sat diye.
Şimdi pazarda bir şeyler... Bak bura bak.
Pazar, pazar de abi burada.
He.
Mən çək paylaş.
Kəbəri.
Nə var paylaşacağım, mən girim baxım.
Ne, nasıl paylaşayım seni söyle. <laughs>
TikTok'a koy,
Yasin mən var.
Sen TikToker mısın?
TikTok'a abi.
Hə. İka pajizm adım TikTok'ta.
Ne yapıyorsun? Nasıl içerikler üretiyorsun?
Nələ, ağa bir də göstərmə videolarımı. Sən deyə.
TikTok'a koy abi.
Ancaq ancaq Polad
Yakışıklı güvenlik mi?
Hə.
Aləmdar mahnılarını qoyur elə, başlayır belə eləməyə.
<laughs>
Ağa bir də gir mənim adıma. Birinci mən gəl TikTok'da.
Rol kesiyor ha?
Hə.
Əsəmə.
Mən paylaşsan yana.
Paylaşacağım, YouTube'a atacağım seni.
De Allah haqq.
Hə, çünki.
Ama TikTok Türkiye'de çok popüler değil.
Bir çay işlət də hara deyirsən?
Abi bir pazara gireyim ya.
Atsın ya.
Yolum uzun, Şeki'ye gideceğim.
Pazara nəyə deyirsən ki?
Bir bakayım da pazarı gezeyim. Ne var? Nar vardır belki, nar bulurum.
Açma deyə, açma deyə, açma.
Açmadı.
Bax, məsəl üçün bu yan, bax.
Dur, dur bakayım.
Ha. Gördün?
Erkek, para var diyorsun ha?
<laughs>
Hə, bir qəpiyi də yox.
Güzel kızlar eklesin. <laughs>
Evet.
Baksana.
Kaç oldu?
Erkek erkek.
Anlı bu.
Arkadaşlar beni bırakmadı. Dedi ki çay içmeden göndermeyeceğiz, yemeden göndermeyeceğiz. Abi geldiğimden beri videolarımda hep söylediğim bir şey var. Misafirperverlik. Bırakmıyorlar yani. Hani yok eyvallah diyorum, teşekkür ediyorum diyorum. Abiler dedi ki bırakmayız seni. Şimdi burada biraz soluklanacağız. Selamünaleyküm. Ben buradan geçemem herhalde değil mi?
Keç, keç. Amma elə çıxart sumku.
Aynen.
Sumkanı çıxartmadan keçər.
Aynen, yok abi zor. Hayvan pazarı herhalde.
Ya o qurbana verdik ya onu bada kirpin.
Ha?
Abi şu çantayı ha buraya koysam olur mu ya?
Akranlar, bura boştu, orada da akranlar.
O birisi, o birisi.
O pisi akranın yanı.
Öteki taraf mı? Tamam. Tamamdır.
Ne yapacaq?
Burada heç kim yoktu.
Eyvallah.
E buna, la- buna lazım, bu ağsaqqala lazım.
<laughs> Abi fiyatlar ne kadar?
on manat.
Bir tane tavuk on manat.
on manat.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi. Ne kadar abi?
səkkiz manat verin.
Tövşən, tövşən, tövşənləri çək.
Tavşanlar ne kadar abi?
Nəm səkkizə var, ona var, yekəsi irisi var on ikiyə.
on, on iki yani o ne kadar var o zaman?
iki kilo əti var o.
iki kilo. Burada yaygın mı? Yeniyor mu?
Hı.
Tavşan eti.
Hı.
Hmm. E burada ne var abi?
Orada təmiz çorba. Təmizlənmiş ha.
Aşağı kaça vereceksin abi? beş manata bir tanesi.
Deyim ondan.
Hmm. Aha. <laughs> Eyvallah abi. Koyu çekeyim mi? Niye ayıp olacak, çalışıyorsun ya? Burada genelde hep kadınlar çalışıyor değil mi abla?
Evet.
Genelde ama hep gördüğüm kadarıyla temizlik işçileri, temizlik sektöründe çalışıyorlar kadınlar.
Bəli, bəli.
Genelde Azerbaycan'da.
Bəli.
Hı hı.
Mən e, otuz sene e, Türklərlə çalıştım burada, Kerpiç Zavodda.
Peki ne sektöründe?
E, fəhlə. Ya, fəhlə yəni ki, e, kerpiç taşırdım, fırın doldururdum.
Fehle ne oluyor? Fırın doldurdun.
Fırın orada yani.
Kadınları çok güçlü ve çalışkan herhalde burada.
Evet, evet.
Değil mi?
Ben ona göre çok böyle zayıflandım, yaşlandım.
Ha, yok güzelsin teyzeciğim ya.
Yo, yo, çok teşekkür edirəm.
Aha, aha.
Orada çok çalıştım. Orada məni çox üzdü.
Aha.
Ölümüm çıxdı oradan.
O kadar yorgun.
kırk səkkiz, kırk səkkiz beş yüz e, orada bizdə şey var idi. Nere, Turgutlu'dan, məncə Turgutlu'dan oldu.
Ha, oradan Türklerle çalıştın değil mi?
Hə, hə, Türklər. Orada nə qədər Türk arkadaşlarım var idi.
Yoruldu.
Yəni ki, erkək erkək.
Sen nerelisin aslen?
Mən burdanam. Qəbələdənəm, əslim, nəslim, soy, soy köküm Qəbələdəndir.
Hı hı hı.
Amma bura gəldim ki, heç kimim yoxdur. Bir evladım var, o da cezaevində.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun, təşəkkür edirəm.
Hı hı. Çalışıyorsun ha, hayatını idame ettirmeye çalışıyorsun.
Hə, evet, evet.
Hı. Hayat zor mu peki?
Çok, çok, çok zor.
Hı. Geçinmek nasıl burada? Zor mu?
Ne yapayım? Oğlumun yanına da gitmedim. Türkiye'den bir arkadaşım var. Onunla telefonlaşıram, konuşuram.
Hı hı.
Onda karısı öldü. Şakalaşırıq, deyir, gel seni götürüm Türkiye. Deyirəm ki, oğlum orada olmasa vallahi koşa koşa giderdim.
Gideceksin ha?
Deyir ki, yok gideceğim zaten, onun yanına gideceğim.
<laughs> Ha.
Ha, oğlum çıxsın inşallah, oğlumla konuşum, gideceğim onun yanına.
İnşallah, inşallah teyzeciğim.
Oradan çıxacağım.
Çıkacaksın gideceksin ha.
Vallahi gideceğim, elə gedeceğim, koşa koşa gideceğim.
Ha. İyi, çok teşekkürler. Kolay gelsin. Ha.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Sağ ol, inşallah.
Teyzeciğim görüşmek üzere. Sağ olasın.
Evet, hayat hikayeleri, insanların hayat hikayeleri. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Toptan mı satıyorsunuz abi siz? Hmm, domatesler. Ne kadar abi domates? yirmi kilosu iki yüz lira. Üzümler ne kadar abi? bir kilo bir manat. bir kilosu yirmi lira neredeyse. Fiyatlar genel olarak uygun geldi. Patlıcan, salatalık. Selamünaleyküm.
Aleyküm. Hardan gəlmisən?
Türkiye'den geldim abi. Aha, Türkiye'den geldim.
Yaxşı eləmisən.
Dünyayı geziyorum. Çok sağ olun. Sarımsaklar ne kadar abi? bir kilosu iki manat. kırk lira. Gününüz yakşı olsun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Ha, piyade geziyorum. Yayan.
Abi, abi.
Heh.
İstanbul şəhəri var, İstanbul.
Tabii abi.
İstanbul kvadrat metrəsi nə qədərdir? Neçə kilo kilometrdir? Ploşu.
Abi tam tam olarak bilmiyorum ama yani İstanbul Boğazı.
Şəhərin, şəhərin özü. Moskva böyükdür, İstanbul.
Ne?
Moskva yoxsa İstanbul?
Moskova'nın yüz ölçümü daha büyük.
Ha?
Moskova'nın yüz ölçümü daha büyük. Ama yani İstanbul
Koltsevoydan içəri.
ha, yani Moskova daha büyük.
Ha.
Gittin mi İstanbul'a daha önce?
Yox.
Hiç gitmedin mi? Bir gün bir ziyaret et abi. Bir, bir gün oranı bir gör yani. İnsanlar yani asırlar boyunca savaşmışlar o toprağa sahip olabilmek için.
Ha.
İndi sən piyada düz Bakıdan bura gəldin.
Otostop çekiyorum abi ben. Otostop biliyor musunuz otostop? Araba gidiyor ya. Arabaya el atırım. Bilmem ki nereye gidiyorsun.
Ha, bilirəm.
Şimdi Şeki'ye gideceğim. Buradan da geri dönüp bir pazarı göreyim dedim. Sonra Şeki'ye gideceğim. Burası e, Azerbaycan'ın en büyük pazarlarından mı?
Hı?
Aha.
Kaçıncı?
Ha, ha, ha.
Birinci mi?
Birinci Bakıda.
Meyvəli.
Birincisi Bakü'de.
Meyvəli.
İkinci Şəmkir, üçüncü.
Meyvəli. Naxçıvan.
Yani Azerbaycan'ın en büyük üçüncü pazarı.
Üçüncü bazarı.
Hmm, anladım. Çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Eyvallah. Pazarın çeşitliliği fazla. Abi bu nasıl kırmızı bir karpuz?
Ha, abi o nədir?
yirmi kilogramı yirmi kepi.
Ha, ha, ha.
Yani e, on kilosu iki, iki manat.
İki manat.
Yani kırk liraya tekabül ediyor.
Hmm.
Gayet lezzetli karpuzları. Pazara giremedim daha. Daha giriş kısmındayım. Kolay gelsin. Ne eti bunlar?
on beş manatdır.
on beş manat.
Bəli.
Ee, keçi mi koyun mu?
Yox, donuz.
Ha, bunlar domuz. Hepsi domuz değil mi burada?
Donuz, mal da var, kolbasalı mal da var.
Ha, ikisi de var. E, ne kadar domuzun kilosu?
on beş manat.
Şu on beş manat. Kaç?
Kilosu.
Ha, bir kilosu on beş manat. O da üç yüz liraya tekabül ediyor. Burada e, dostlar Ruslar da yaşadığı için bu bölgede, yakın bölgede böyle e, pazarda domuz da satılıyor. Domuz da bulunabiliyor. Malakanlar yaşıyor bu bölgede. E, onlar da gerçi domuz kullanmak, domuz tüketmek yok ama e, Hristiyanlar da, burada yaşayan Hristiyanlar e, domuz kullanıyor.
Baksanıza. Kestane de yetişiyor. Patates soğanı sorayım. Selamünaleyküm. Dostum patates ne kadar kilosu? bir manat. Soğan?
Soğan altmış yapıyor.
altmış. Yani bu bir, bir manat bedeli yani. Ne kadar ediyor? altı, üç, üç. on iki, on iki lira ediyor. yirmi lira ediyor. Evet, burada da sarımsaklar, baharatlar, naneler. Kolay gelsin. Bu safran.
Hə, hə.
Hmm. Ee, safran ne kadar? Normalde şu.
İki manata, bu iki manat.
Bu ne?
Bu sumaq, bu lobya, cır lobya, cır lobya.
Bu? Lobya. Çir lobya.
Ərişdiyə tökür, ya ərişdiyə.
Ha, erişte.
Belə qəşəng lavaşlarım var, bax.
Hep organik mi? Senin senin mahsullerin mi?
Bax.
Se, senin mahsuller mi?
Hə, hə. Siz hardan gəlmisiniz?
Bunlar ne? Türkiye.
Eləmi? Bax, belə lavaşlarım var, bax.
He he.
Bu təbiidir də, əldə özümüz düzəltmişik.
Ha, pestil, pestil deriz biz bunlara.
Hə, siz deyirsiniz, biz lavaş deyirik.
He. Ne, neden yaptın bunu? Hangisinden?
Bu alçadan.
Alça.
Alçanın un.
Ha, şundan, şundan yapıyor teyzem. Bakın.
Dolan gibi.
Hmm. Turşuları falan hep kendin mi yaptın teyzeciğim?
Bunlar alça turşu da, bunu işi özümüz tuturuq, bu
Hmm. Teyzeciğim hayırlı işleriniz olsun.
İndi bizim şəklimizi göstərəysən harda.
Kolay. Tabii YouTube'a atacağım. Ya bir şey demedin ki, fiyat fiyat söyledin o kadar ya bu kadar. <laughs> Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsın abi, iyisin? İyi.
Nəsə ürəyin istəyir, götürə bilərsən.
Çok teşekkür ederim.
Pul lazımdır.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Vallahi. Ürəyin nə istəyir, götürə bilər.
Bakın teyzem ne diyor? Yüreğin ne isterse, canın ne isterse götürebilirsin. Pul lazım değil, para lazım değil diyor. Canınızın sağlığı, hayırlı güzel işleriniz olsun. Görüşmek üzere. Sağ olun. Ya burada normalde nar bulabilsem nar denemek istiyorum. Aha derken nar suyu mu acaba? Abi kolay gelsin. Ben nar denemek istiyordum ama mevsimi değilmiş herhalde.
Mevsimi değil.
Peki bu nedir abi?
Şirin su.
Şirin su. Yani şerbet mi?
Şerbetli kazma.
Nar suyu mu? Bu narlı. Neli?
Bu vişneli, bu armutlu.
Nar bulamam değil mi? Nar suyu bulabilir miyim?
Bulabilirsin.
Yani organik.
Organik. Kadınlara bak.
Nar soku istəyir. Nar soku var ha səndə. Ay qız, nar soku. Nar şarab istəyirsən, şarab.
Şarap içmiyorum, sağ olasın.
Nar su, nar su. Svet nar su var. Ay qızlar, nar su var. Nar soku.
Ha. Ya buraya kadar gelmişken bir nar suyu denemeden gitmeyeyim dedim.
Bir yanda bir dənə.
Bəlkə xoşuna gəlməyəcək.
Göstər da. Balonda da yoxsa butulkada.
Tulkada.
Ver, xoşuna gəldi, gəlmədi. Bu nədir? Bu türk sazıdır.
Ha, Türk sazı. Aa.
Yumurtanı ver Əziz abiyə.
Bəlkə xoşun gəlməyəcək.
Ya en azından tadayım ya, ufak bir şey varsa şöyle.
Ah.
Acı təzə nar gəlir də bu bildirdən qalıb da.
Ekşi. He, bir yıldır. Bu artık şaraba doğru gitmiş. Çok teşekkür ederim teyzeciğim. Çok sağ olasın. O ne?
Bu da bundandır.
Bu da mı şey?
Ayrı.
Nar, öz nar suyu.
Ha.
Hmm. Evet. Çok teşekkürler teyzeciğim.
Yaxşı oldu.
Ha, yakşı. Türkiye.
Türkiyə, hə, harasından?
Ee, Sakarya'da yaşıyorum. İstanbul'a yakın. Ha.
Saz çala bilərsən.
Sazı çalıyor. Tıngırdatıyorum öyle. Kendi kendime. Kendime et.
Sən onun özü yük eləyir.
He? Çok taşıyorum gittiğim yerlerde bazen çalıyorum. Dünyayı geziyorum teyze ben.
Hə, elə turist.
Aha.
Turist kimi.
Turist, turist gibi seyyah.
Səyyah.
Səyyah.
Aynen.
Turist də, turist rusdur.
Ha ha.
Nə?
Aynen aynen. <laughs> Turist gider, fotoğraf çeker geri döner.
Səyyah
Ben biraz daha deneyimler üzerine. Bir de zaman sıkıntım yok. Turistin zamanı bellidir.
Tək, tək gəzirsən.
Tek geziyorum aynen.
Tapdın şey.
Tattım, çok teşekkür ederim.
Piyada, maşınsız.
Piyade geziyorum, maşinsız.
Oy da.
İndi sən oradan
Bəs rayondan rayona keçəndə, gedəndə?
Otostop ediyorum. Arabaya diyor, el ediyorum.
Hə.
Diyorum ki nereye gidiyorsun? Şuraya gidiyorum. Gelebilir miyim? Gele, geliyorum, gidiyorum öyle. Bakü'den beri buralara kadar hep öyle geldim.
Sağlam ol esas.
Çok teşekkürler. Aynen.
Sağlam, hep elə sağlam.
Aynen. <laughs>
O maşın Türkdür da, Türk.
Türk'üm. Aha. Hepimizi teyzeciğim, hepimizi. Öyle geziyorum, buraları geziyorum. Teyzeler çok tatlı ya. Çok sohbetli, muhabbetli. Ben çantayı bile bırakmadım bir yere. Güzel bir pazar. Yakşı pazar. Sırtımda da çanta var. Elimde kamera var. O yüzden biraz şey göre garip geliyor yani insanlara. Bu nereye gidersem gideyim, dünyanın neresine gidersem gideyim. Genelde böyle oluyor. Bu arada şunlar alıç mı ya? Abi bu alıç mı?
Bu mürəbbədən, varenya, dilya varenya.
Bilye varena.
Mürəbbədən ötər.
Anladım.
Bişirirlər onu.
Pişiriyorlar.
Var da pəsoxla. Burasını çıxardırlar, vəssalam. Baba, baba, yox, hazırdır.
Hı hı hı.
Burası qalır.
Hı.
Sonra deşikləyirlər belə.
Kiraz gibi mi?
Hə, biraz deşik, deşik.
He. Deşiyorlar, deliyorlar sonra.
Səngərlə. Hə. Sonra mətə qoyursan, pəsox, su.
Hı hı.
Atırsan ora biraz qalır. Ondan sonra pişirirlər.
Ha, pişiriyorlar. Tadabilir miyim? Böyle yenir mi?
Hə, baxa bilir, elə belə yeməlidir. Pişəndən sonra super olur.
Ha.
Hə, baxa bilirsən dadına.
Ha.
Böyle görüntüsü, tadı da yani elma gibi ama görüntüsü kiraz gibi.
Cənnət alması deyirlər buna.
Bunu deliyorlarmış dostlar böyle. Sonra pişiriyorlarmış. O şekilde tüketiyorlar değil mi?
Şəkərdə, şəkərdə bişirilir.
Şekerde.
Şəkərdə.
Hmm.
Olur da bunun kimi olur rəngi, saplaq olur üstündə. Götürəndə yeyəndə saplaq olur.
Hmm. Bunu çayla beraber tüketiyorlar mı?
Ha, su, super olur.
Tamam, tamam, tamam. Bunu çayla beraber tüketiyorlardı dostlar. Hatırladım bunu. Ama cennet elması olduğunu bilmiyordum.
Səhər-səhər kahvaltı eləyəndə yağla, yağla, köy yağı ilə qəşəng o yeyilir.
Hı hı. Köy yağıyla beraber tüketiyorlar.
Köy, köy yağı ilə bərabər tükətirlər.
Bildiğin reçel gibi.
Hə, köy yağı ilə bərabər tükətirlər.
Evet. Hmm.
Selam. Abi çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Nasılsınız? İyisiniz? Necesiniz? Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Hı. Nasıl gidiyor pazar? İnsanlar geliyor mu? Hmm, hmm. Nar, nar mevsimi çıkmadı değil mi? Nar daha olmadı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. He. Allah abiler izzeti ikramda bulunuyor.
Salam kardeşim.
Selam abi. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür. Çok teşekkür ederim.
Sen hangi kanala çekiş yapıyorsun?
Melih Bektas.
Melih Bektas.
Ha, YouTube'a Melih Bektas yazarsanız. Siz buralı mısınız?
Evet.
Çok güzel Türkçeniz var.
<laughs> Biz hepimiz Türkçe çok güzel konuşuyoruz.
Evet. Çok güzel. Evet, evet. İnsanlar ne kadar sohbetli, muhabbetli kameradan görüyorsunuz. Evet, sadece yürüyorum pazarda. Kolay gelsin.
Baba orada soğanları çəkə bilərsən.
Soğanları mı?
Hə?
Soğanları mı?
Hə, deyə öyle.
Tamam.
Gəl bir dənə.
Gidelim. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Aleyküm.
Aleykümselam abi, nasılsın, iyisin?
İyi.
Yaşlısın. Çekiyorum.
Çekir mi?
Çekiyor, çekiyorum.
Öyle mi? Türkiye buradan salamlar.
Selamlar abi.
Bir millet, iki devlet.
Bir millet, iki devlet.
Azerbaycan, Türkiye.
Can bir, qan bir.
Can bir kan bir. Eyvallah abi.
Oy abi. Hara kanalıdır?
Abi Melih Bektas.
Türkiye.
Türkiye kanalı. YouTube kanalı.
YouTube.
Hı.
Azerbaycan'da.
Evet, selamlar abi. Selamlar. Dostum ben bir geçebilir miyim?
Keç abi, keç.
Eyvallah.
Biz de işte.
Kolay gelsin.
Allah dəysin, yalan deyənə də dəysin.
Kolay gelsin.
Abi.
A- abi çok teşekkür ederim.
Nuşizan.
Çok sağ olasın. Çok sağ olasın abi.
Var ol. Yol nasip olsun.
Sizin de abi. Görüşmek üzere.
Var ol.
Sağ olun abi. Ulan beni burada elime meyve doldurdular. <laughs> Gidiyorum yani. Sağ olsunlar, hep izzet ikramda bulunuyorlar. Çekim yapmaya gelmiştim. Çekinelim gel. Dur. İkimizi de al ama. He. Bir de buraya gülümse. Bir şey söylemek istiyor musun? Şu anda Azerbaycan'ın en büyük pazarlarından böyle bir görüntü sunmak istedim. Zaten her videoda söylüyorum bunu, belirtiyorum. Şuraya gelene kadar bile kaç kişiyle tanıştık, kaç insanla davet ettik, kaç kişi ikramda bulunmaya çalıştı. Bir kısmını kameraya çekebildim, bir kısmını çekemedim. Ee, şimdi buradan benim yolculuğum devam edecek. İstikamet Şeki. Bu videoyu burada bitireyim. Buradan sonra öteki videoya devam ederim. Türkiye. Ha, çekiyorum çekiyorum. Sen ne satıyorsun abi?
Ben de sünnətlərimlə deyə babalardan.
Bunlara çörek mi diyorlar?
Da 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 da.
Sen...
Hamısı.
İ- ismi ne şeylerin?
Bu
Bax, bu kojikdir, dədə baba.
Dede baba.
Bunlar şəkər buradır.
Şeker bara.
Yəni, hamısı damaşın yerdə hazırlanır.
Hı hı.
Bunlar da keksidir.
Kek.
Hə, qəşəng yeməli, super.
Sen Rusça da biliyorsun Halil abi.
İnaqda da, da,
Rusça danışırsan.
O mismar toxumunu göstər.
могу, умею.
Ha.
O kişiyə mismar toxumu.
А вы тоже умеете?
Ya bilmiyorum ben İngilizce, Türkçe. Yakşısınız.
Bomba kimi.
Harika.
Sən də ictimait eləyir o. Sən də çəkir.
Ha, çekiyor çekiyor.
Sənə nə kömək eləyək?
Çok teşekkür ederim.
Yo, yo.
Çaydan, çörəkdən hər bir şeyimiz var.
Hep izzet ikramda bulundular bana. Hep herkes izzet ikramda. Baksana elimi elimi doldurdular benim.
Yeməyi bizdə yaxşı. As. Yaxşı bizdə radiator, karburator yeməyi, içməyi, aston, enzon, benzon, səlyarka hər bir şey var. Nə deyirsən sənin üçün təşkil edirəm.
Biliyorum, <laughs> biliyorum, biliyorum. Düşünmen yeter abi. Çok teşekkür ederim.
İki bir manat.
Çok teşekkürler. Kalın sağlıcakla.
Mer, mer meyvədən verim yersən.
Abi daha verdiler ya bu kadar.
Ya biraz da mən
<laughs> Ya.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler amcacığım. Sağ olasın. Görüşmek üzere. İyi günler. Abi eli kolu doldurdular.
lotda verim.
Abi gerçekten doldurdular ya.
Sazı da var.
Hmm. Saz da var, saz da aynen. Tar, tar gibi.
Bilirəm, saz tanıyıram. Çala bilirsən.
Biraz he.
Onlar da koy bura.
Abi çok teşekkür ederim. Çok
Hə.
O da yaxşı çalır.
sağ olasın.
Deyə bax, uzun oğlan var ya, El səfər də çalır.
Ya. Ha. Yakşı mı çalıyor?
Ondan sonra oldu, oldu.
Abicim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs>
Çok sağ olun. Kalın sağlıcakla. Abi yani gördüğünüz gibi dostlar. Yani böyle bir e, poşet doldurdular. Abiler verdiler. Videoyu burada bitireyim. Buradan Şeki'ye gideceğim. E, gidene kadar muhtemelen birkaç kişi daha durdurur. <laughs> İzzet ikramda bulunur.
Bax, gəl, bax.
He.
Onları da çək, bax.
Çektim çektim he.
Çəkdin.
Her şey var.
Ha.
Pazarda her şey var.
Orada İvanovka köyü var.
Ha, oradan geliyorum ben. İvo Ivanovka'dan geliyorum.
İvanovka köy.
Ha?
İvanovka köy, Rus köyüydü.
He.
Oradan gəlir o mallar.
He.
O donuz, inək, qoyun, gözəl.
He. Ama ne güzel, herkes iç içe güzelce yaşıyor. Kimse kimseyi yargılamıyor.
Əladır, əla. Yo, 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 əladır, əla.
Hı.
Nətər, xoşuna gəlir Azərbaycan?
Çok hoş, çok hoş. Çok yakşı. Gerçekten çok. İlk sefer geldim.
Hə.
Çok beğendim. İnsanlar çok misafirperver.
Piyada gəzirsən?
Piyade geziyorum aynen.
Əla.
Yürüye yürüye yavaş yavaş geziyorum.
Əcəb eləyirsən.
Hı hı hı.
Gələrsə ora biz də çəkərsən.
Neresi?
Kuafördür, işıq gəlir orada.
Tamam şimdi geçer ki.
Kuaförxana.
He.
Orada işıq gəlir. Baba, baba, baba.
Ha ha gördüm gördüm.
Ora kuaförxanadır, babandır.
Ha çok teşekkürler.
Gəl çək.
Çok teşekkürler.
Gələrsən çəkərsən.
Tamamdır abi.